Tekrar merhabalar. Evet, biz hızımızı alamadık. Bir deneme daha yaptık. E, VetroEasy hidrofobik e, teknolojik bir sıvı var. E, sihirli su diyorum ben ona. Çok hoşuma gitti bir önceki denememizde. Şimdi daha önce görmüş olduğunuz e, biliyorsunuz benim kartallı bir lavabom var. Bunu niye seçtim? E, şu tarafına bir uygulama yaptım. Şimdi biz bunun yarısına e, VetroEasy'yi sıktık. Yarısına da sıkmadık. Şimdi yine çamurlu suyumuzu içerisine şu şekilde dökeceğim ve siz göreceksiniz. Bakalım nasıl bir etki yaratacak, nasıl bir tutunum sağlayacak, tutunacak mı, tutunmayacak mı? Ee, onu izleyeceğiz. Ee, bunu lavabolarda, duşakabinlerde, cam yüzeylerde, e, büyük cam binalarda kullanabilirsiniz. Güneş enerjisi panellerinde de kullanabilirsiniz. E, tozu tutmadığı için, kiri tutmadığı için daha çok verimli bir yüzey elde edebilirsiniz. Bizim şu anki ilgi alanımız lavabolar, e, benden kaynaklı. Denemeleri de lavabo üzerinde yapıyoruz. Evet, şöyle bir yakın çekim alayım. Şimdi daha önce hazırlamış olduğum döküm çamuru suyum. E, şu şekilde uygulanan yüzeyden uygulanmayan yüzeye doğru e, çamurlu suyumu dökeceğim. Bakalım nasıl bir etki olacak. Döküyorum. Evet. Uygulama yaptığımız yüzeyde tutunum olmadı. Fakat uygulama yapmadığımız yüzeyde gördüğünüz gibi çamur tamamıyla, yani buna e, kirli sudur ama kireçli su olduğunu da düşünürseniz bu şekilde tortu bırakacaktır. Biz tortu bırakmayan tarafı seçiyoruz. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. E, su lekesi olmayan lavabolar kullanmak isterseniz bize ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.